Efendim anlatılıyor ki padişahlardan biri memleketinde bozulan düzeni yeniden kurmak, milletine doğru yol göstermek, aralarına sevgi, saygı, birlik ve beraberliği yerleştirip insanca ve kardeşçe yaşamalarını temin edebilmekte güçlük çekiyormuş. Padişahın biri sadrazam olmak üzere üç veziri varmış. Ama hiçbirisi padişahın istediği gibi memleket ve millet için çalışarak gereken rahat, sükun ve refahı sağlayamıyormuş. Memleketin bu kötü gidişatına çok üzülen padişah, Hızır Aleyhisselam'ı bulup gerekli aklı ondan almaya ve onun dediğini yapmaya karar vermiş. Memleketin her yanına haberciler göndermiş. Hızır Aleyhisselam'ı kendisine bulup getirene çok büyük ihsanda bulunacağını ve onları dünyalık olarak ihya edeceğini ilan etmiş. Günler geçmesine rağmen Hızır Aleyhisselam bir türlü bulunamamış. Padişah sadrazamı çağırmış. Hızır Aleyhisselam yaşıyor mu demiş. Efendim yaşıyor diye cevap vermiş. Nerede? Bilmiyorum efendim. Mutlaka bulup getirmelisin demiş. Sadrazam bu güç emrin altından kalkmak için efendim Hızır Aleyhisselam'ı bulmam mümkün değil. Zira ben günahkar bir insanım. Hızır Aleyhisselam bizim gibi günahkar ve zulüm ehliyle görüşmez. Hızır Aleyhisselam'ı getirse getirse Şeyhülislam getirebilir demiş. Padişah Şeyhülislam'ı davet etmiş ve sormuş. Hızır Aleyhisselam yaşıyor mu? Yaşıyor efendim demiş. Kimdir? Bir peygamberdir diye cevap vermiş. Hiç görüştün mü? Benimle görüşmesi mümkün değildir demiş. Sizin sohbetlerinize katılmam ve sizinle birlikte çalışmamdan dolayı Hızır Aleyhisselam benimle görüşmez. Hızır Aleyhisselam ehli takva kimselerle görüşür. Müsaade edin memleketimizde araştıralım, ilmiyle amel eden ihlaslı alimler ve şeyhlere soralım demiş. O muhitte bir alim varmış efendim. Bütün ilimleri okumuş olmasına rağmen sefalet içindeymiş o kişi. Fakirmiş. Bazen günlerce evinde aş pişmediği olurmuş.
Ve bu kişi ailesinin geçiminde son derece güçlük çeken birisiymiş. Sefalet içinde yaşıyormuş. Bu alim zat Şeyhülislam'ın huzuruna çıkmış. Hızır Aleyhisselam'ı bulabilirim demiş. Şeyhülislam gerçekten bulabilir misin demiş. İnşallah demiş. Şeyhülislam Hoca Efendi'yi alıp padişahın huzuruna götürmüş. Demiş ki bu zat Hızır Aleyhisselam'ı bulabileceğini söylüyor efendim. Padişah bana demiş Hızır Aleyhisselam'ı getirebilecek misin? İnşallah efendim demiş. Fakat bir şartım var. Padişah nedir demiş şartın. Efendim demiş iki at ve bir heybe dolusu altın istiyorum. İki at bir de heybe dolusu altın. Atın birine ben bineceğim, diğerine Hızır Aleyhisselam'ı bindirip zat halinize getireceğim inşallah demiş. Hızır Aleyhisselam'ı bana göndermesi için Cenab-ı Allah'a ihlas ve salim bir kalp ile dua etmem için bu altınlara ihtiyacım var demiş. Üç ay sonra inşallah Hızır Aleyhisselam'ı getiririm demiş. Padişah alemin bütün istediklerini vermiş efendim ve onu tabi sevinçle kapıya kadar uğurlamış. Hoca atları ahıra çekmiş, altınları da evinin ihtiyacında kullanmış. Padişahın verdiği zaman yaklaştıkça hocanın hanımı korkuya kapılıyormuş. Bir gün sormuş, Hoca efendi, hoca efendi zaman yaklaşıyor. Sen hala evdesin. Ne zaman Hızır Aleyhisselam'ı aramaya çıkacaksın? Hoca tabii çok sakin. Hızır Aleyhisselam aramayla bulunmaz ki. Eğer beni bulacaksa o eve gelir beni bulur demiş. Hoca normal işlerinin dışında bütün zamanını ibadete veriyormuş. Üç ay dolmuş dostlar. Hızır bulunamamış. Hoca atın birine binerek diğerini de yedeğini alıp sarayın yolunu tutmuş. Tabi padişah bütün saray erkanına işte hazır olun bugün Hızır Aleyhisselam gelecek diye emretmiş ve o gün Hızır Aleyhisselam'ın geleceğini her tarafa duyurmuş. Fakat Hızır Aleyhisselam'ı bulmak için giden alim zatın yalnız geldiğini görünce karşılamaya hazırlananlar başta padişah olmak üzere bütün devlet erkanı, ulema sınıfı, eşraf ve diğer zevat hayal kırıklığına uğramış. Hocaya Hızır Aleyhisselam'ı neden bulamadığını sormuşlar. Hoca demiş ki padişahım, Hızır Aleyhisselam aramakla bulunmaz. Ben yıllarca okumama ve ilim tahsil etmeme rağmen fakr-ı zaruret içindeyim. Çevrem benim yüzümden çocuklarını tahsile gönderemiyordu.
Okuyanlar ailesini geçindiremiyor diye toplum ilim, irfan ve kültürden soğudu. Ben fakir bir kimseyim. Verdiğiniz paraları ev ihtiyacına harcadım. Hızır Aleyhisselam'ın gelmesi için gece gündüz iyi niyet ve ihlasla Cenab-ı Allah'a dua ettim. Ve Hızır Aleyhisselam'ın gelip beni bulmasını bekledim. Fakat ne yazık ki size verdiğim sözü tutamadım. Bu durum karşısında bana ne ceza verecekseniz verin demiş. Padişah mahkemeyi kurdurmuş, halka açık olarak mahkeme kurulmuş, padişah, vezirler ve Şeyhülislam ve diğer resmi erkan mahkemede yerlerini almışlar efendim. Halkla birlikte mahkeme yerine bir genç de gelmiş. Padişah önce sağ yanında oturan vezirin fikrini sormuş. Padişahı aldatan ve devleti dolandıran bu kişiye nasıl bir ceza verelim demiş. Başvezir biraz düşünmüş önce. Padişahım demiş, bu zat size söz verdiği halde sözünde durmamış ve ahdini yerine getirmek için de en küçük bir çalışma yapmamış. Ve sizden aldığı altınları şahsına harcamış. Hmm. Bu hareketiyle sizinle alay etmiş sayılır. Bunu benim fikrime kalırsa keşkek havanına koyup öyle ezdirmeli ki görenlere ibret olmalı demiş. Bunu görenler bundan sonra size karşı böyle bir hakaret yapmaya cesaret edemezler demiş. Bu sözleri dinleyen genç, küllü şeyin yercuhu ila aslihi, her şey aslına döner demiş. Padişah aynı soruyu ikinci vezire sormuş. İkinci vezir de, ey padişahım demiş. Başvezirin fikri münasiptir. Ancak bence bu zatı böyle canlı canlı fırına sokup kızartmalı demiş. Ve vücudunu parçalara ayırıp memleketin her yanına göndermeli ki halk suçlunun nasıl ceza gördüğünü bilsin demiş. Genç yine yüksek sesle her şey aslına döner demiş. Padişah üçüncü vezirin fikrini sormuş. Üçüncü vezir, padişahım demiş, bu adamı e, böyle kasaba teslim edip diri diri böyle derisini yüzdürmeli demiş. Ondan sonra etini böyle parçalara ayırtıp kimini kuşbaşı kimini pirzola haline getirip bunları böyle bütün vilayetlere dağıtmalı demiş. Böyle görsün ki herkes ders alsın. Padişahı ve devleti dolandırmanın ne demek olduğunu anlasınlar demiş. Genç biraz daha yüksek bir sesle her şey aslına döner demiş. Padişah Şeyhülislam'a dönmüş. Hocam, vezirlerin düşüncelerini dinlediniz.
Zat-ı âlinizin fikrini merak etmekteyim demiş. Şeyhülislam ilmin kendisine vermiş olduğu olgunlukla böyle gayet merhametli ve insaflı bir konuşmaya başlamış. Padişahım demiş, yani bu zat alim bir kimsedir. Size karşı böyle yapmakla belki en büyük hatayı işlemiştir ama büyüklerin şanına layık olan suçluların suçunu affetmektir demiş. Takdir sizin olmakla beraber benim fikrime göre bu adam üç ay Hızır Aleyhisselam'ı bulmak için gece gündüz ihlas ile Cenab-ı Allah'a dua ederek çaba harcamıştır. Verdiğiniz paradan bu üç ayın ücretini düşersiniz. Geriye kalan kısmını eğer harcamamışsa iade eder. Harcamışsa ve siz de o parayı hazineden vermişseniz cebinizden hazineye ödersiniz demiş. Eğer vezirlerinizin söylediği cezayı verirseniz bu adamın dünya padişahı huzurunda mahkum edilip ceza gördüğü gibi siz de yarın Allah huzurunda hesap vereceksiniz demiş. En iyi yol bu zatı ilmi ve irfanından dolayı affedip bu işi kapatmanızdır. Bu zat yıllarca tahsil görmesine ve bütün ilimlerde söz sahibi olmasına rağmen kuru ekmeğe muhtaç bir şekilde fakirlik içerisinde yaşamıştır. Onu bu hale sevk eden fakirliğidir. Onun işsizliğinden ve fakirliğinden idareci olarak siz sorumlusunuz demiş. Şeyhülislam'ın bu güzel konuşması padişaha tesir etmiş. Padişah duygulanmış, gözlerinden yaşlar akmış, akan yaşlarla sakalları ıslanmış. Orada durmakta olan genç yüksek sesle her şey aslına döner demiş. Padişah gence dönmüş, kimsin demiş. Bu sözlerinle ne demek istiyorsun? Üstü başı pek düzgün olmayan ve hiç kimsenin tanımadığı bu meçhul genç padişaha ve millete dönmüş ve hepsinin gözlerinin içine bakarak ben demiş aradığınız Hızır'ım. Padişahın, vezirlerin, Şeyhülislam'ın ve bütün milletin nutku tutulmuş. Heyecandan şaşırmışlar. Hızır Aleyhisselam devam etmiş. Ey Hızır'ı arayan ve mülküne onun vereceği nasihate göre yön vermek isteyen iyi kalpli sultan!
Bu söylediğim sözlerin manası şudur. Senin vezirlerinden birincisinin yapacağı iş vezirlik değildir. O olsa olsa saraya iyi bir keşkekçi olur. Siz onu saray keşkekçisi yaparsanız iyi ve ağız tadıyla bir keşkek yemeye kavuşmuş olursunuz. İkincisi ise anlaşıldığına göre güzel fırıncılık yapar. Siz onu da fırıncı başı tayin edin ki güzel ekmek ve et kızarsın. Üçüncüsü ise söylediklerinden iyi bir kasap olduğu anlaşılıyor. Onu kasapbaşı tayin ederseniz o sıkıntınız kalmamış olur. Çünkü bunların üçü de ceza vermekte hak ve adaleti gözetmediler demiş. Şeyhülislam ise almış olduğu ilim, irfan ve kültüre uygun tam bir devlet adamına yakışır bir şekilde adaletle hükmetti. Vezirliğe layık olan Şeyhülislam'dır. Siz onu başvezir yapın, diğerlerini o tayin eder demiş. Huzurunuzda suçlu duran bu zat ise ömrünü okumakla geçirmiştir. Peygamberin varisidir. İslam'ın direğidir. Ama ne var ki tahsile uygun bir vazife kendisine verilemediği için yokluğun pençesinde kıvranmaktadır. Ona yakışan Şeyhülislam olmaktır. Bu alim ve ihlas ile ilmiyle amel eden bu zatı Şeyhülislam yaparsanız her şey yerine gelmiş olur demiş. Senin en büyük eksikliğin vazifeyi ehline vermemektir demiş. Vazifeleri ehil insanların eline verdiğin zaman memleketine sevginin, saygının, birliğin, beraberliğin, kardeşliğin, refahın, bolluk ve bereketin geldiğini göreceksin demiş. Hızır Aleyhisselam kapıya doğru ilerlemiş. Herkes yerinden fırlayarak Hızır Aleyhisselam'a doğru koşmuş ama nereye gittiğini o andan itibaren kimse görememiş. Evet, Hızır Aleyhisselam aramakla bulunmaz. Gerektiği zaman kendisi gelir. Hani derler ya, kul sıkışmayınca Hızır yetişmez.